Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da zevkli. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. İster büyük örgülerinde isterseniz de çocuk örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi on iki ve on ikinin katları olarak atalım. Artı üç ilmek de fazladan ekleyelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak yapıyorum. İlk sıramızı bu şekilde yapalım arkadaşlar. Altına lastik uygulamayabilirsiniz bu modelde. Uygulamadığınızda da çok güzel duran bir model. Alt tarafı kıvrılma yapmıyor. Ama kullanmak isterseniz lastiği, yani yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Ben iki model üzerinden modeli anlatacağım size. Siz ne yapacaksanız eğer ona göre ilmek sayınızı çoğaltabilirsiniz. Evet, ilk sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizi geçiyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir, iki, üç, dört ilmek ters olarak ördüm. Üçünü birlikte alıyorum. Ters olarak kesiyorum. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar arttırdım. İkinci modelime geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ilmeğimi ördüm. Tersten üçünü birlikte kesiyorum. Ters olarak bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arkasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Arttırdıklarımızı da ters olarak örelim arkadaşlar. Evet, ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Arttırdığım ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar bir arttırma yaptım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar arttırdım. bir, iki, üç ters ördüm. Şimdi üçünü birlikte kesiyorum. Yani ortadaki kestiğim yerden tekrar üçünü birlikte kesiyoruz. bir, iki, üç ters ördüm. bir arttırdım. bir, iki düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. Evet, sıramızı tamamladık. Tekrar ön tarafındayım. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ve arttırdığım ilmeği de düz olarak örüyorum. üç tane düzümü ördüm. bir arttırdım, pardon arkadaşlar. bir arttırdım. bir, iki tersimi ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum.
bir, iki tersimi ördüm. Tekrar arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş düzümü örüyorum. bir arttırdım. bir, iki tersimi ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum. bir, iki tersimi ördüm. bir arttırdım. bir, iki, üç düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırdım. Bir ters ördüm. Yine üçünü birlikte kesiyorum. Bir ters ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düzümü ördüm. Bir arttırdım. bir, bir tane tersimi ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar bir ters olarak örüyorum. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi de beş düz örgümü ördüm. Arkasına geçtim. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Her seferinde arkasında farklı bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, tekrar ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş düzümü ördüm. Bir arttırdım. Üçünü birlikte kesiyorum. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz düzümü ördüm. Bir arttırdım. Üçünü birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, birinci modelimizi tamamlamış olduk. Birinci modelimiz on sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu göstereceğim size. İlk başta yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. Gördüğünüz gibi altı kendiliğinden model oluşuyor. O yüzden lastik yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Şimdi ilk başta yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Buradaki üç ilmeğimi birden kesiyorum. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Pardon. Arttırma yapacağız arkadaşlar. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar arttırdım. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Tekrar arttırdım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani ilk başlangıçta yaptığımız işlemin aynısını uyguluyoruz. Arkasında yine bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ön tarafında ikinci sırada yaptığımız işlemi uygulayacağız. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Modelimizin büyük hali de bu şekilde arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.